Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Waroxu. Bugün gördüğünüz üzere birlikte tekrar tanışacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başkanın ya başkan bir tane bir tane ya bir tane bir tane bir tane başkan beni yanına çağırdı. Şurada biliyorsunuz ki saray gibi bir şey var burada. Beni oraya çağırdı. Ben de gittim yeni arabama. Geçen bölümde çalmıştık. Onu da izlemediyseniz gidin kesinlikle izleyin. 150 kişi izlemiş. Gerçekten bize çok teşekkür ederim. Neyse, başkan beni yanına çağırdı. Dedi böyle böyle dedi, benim arabamı çaldılar dedi. Onu gidip kurtarabilir misin dedi. Kurtarırsan sana dedi 100 bin, 100 bin yok 500 bin dolar vereceğim dedi. Ben de hemen dedim nerede dedim, hemen gideyim dedim, alayım dedim. Burada dedi. Burası neresiydi? Uçağı oldu. Uçakların toplandığı yer dedi. Başkan da ismi de bilmiyor. Neyse. Kurşun geçirmeli bir tane arabası mı varmış? Neymiş? Git onu hemen kurtarman gerekiyor dedi. Ben de hemen geldim. Aç kapıyı. Yalnız araba bu iyi değil mi? Bak geçen bölüm çalmıştık. Aç kapıyı. Orada güvenlik nereye gitti? Neyse devam. Nerede acaba araba? Çok uzak değil araba dedi bana. Evet şimdi. Aha, arabamı mı? Rolls Royce demişti bana. Şöyle insan gibi geçelim önden. Şuradan. Aynen bu. Başkan seçeceği renge neyse çok kötü bir renk seçmiş şimdi. Arabayı kendi arabamı şuraya koyayım be. İnelim be. Hemen gideyim. Bir bakalım. Dur, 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 dur. Şöyle. Oğlum onlar arabanın üstünde ne yapıyor? Susturucum var mı? Var. Şimdi ilk önce sessizce halletmem. Görecekler beni. Gir oğlum lan şu araya. Enayi. Arkalamam lazım onları. Bir dakika. Şuradan çıksam. Şuradan gitsem tek tek arkalarım. Şu en arkadaki bana bakıyor. Oğlum benim elim niye böyle çarpılmışa benziyor? Allah'ım yarabbim. Şimdi şunları öldürmesek, şunları öldürsek, arabayı geri çıkarıp şuradan basıp gideriz. Oo, araba sarsıldı. Dikkat. Şşş, tamam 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 tamam. Oo, inşaatçılar geliyor. Hayır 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 hayır. Oğlum bak. Tamam oğlum bak. Ne yapıyorsun lan? Git lan. Başka biri var mı? Yok. Arabayı hemen alıp gitmem lazım. Araba şey kuluymuş. Motorun sesi duymasınlar. Abi benim yeni aldığım araba çalmışlar dedi başkan. Ben dedim sıkıntı yok dedim. Para için her şeyi göze alırım ben dedim. See you. Bye bye. Oğlum araba ne? Çok yavaş. Bu ne? Neyse hemen şuraya gidelim be. Neresiydi ya? Heh, şurası.
Şunu bir modifiye etsem ne olur? Deneyelim mi? Araba tüm yere bassak ne olur? Çok kötü olur. Sadece arabanın şeyini yapacağım. Selamünaleyküm başka o. Başka o. Arabanın hızını falan yükselteceğim. Başkan bunu modifiye ettir dedi. Bu araba zaten çok yavaş dedi. Ben de burada hemen modifiye edeyim. Şunu hiç ellemeyeceğim. Tamam. İnşallah başkan beğenir. Çok da hızlı olmasın dedi. Tamam ya, şöyle iyidir. Kaçta gitti yazıyor. Çarpacağız başkan. Oğlum bu nasıl bir renk lan? Arabanın kendisi beyaz, tavanı kırmızı. Başkan seçeceğiz. Oğlum ben nereye gidiyorum? Yol karıştı, yol karıştı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben başkanın oğlunun, kızının, gözünün, göz renginin kaşı olduğum için sıkıntı yok. Çarpma, çarpma, çarpma. Rolls Royce çok pahalı. Başkan dedi eğer ki çarparsan dedi 100 bin dolar, 500 bin dolar yerine 300 bin dolar veririm sana dedi. Çarparsak sıçarız. Ben hemen bas. İyice hızlandıralım, sıkıntı yok. Şuradan mı? Şuradan mı? 2.84 diyor. 2.84 unutmayalım. Buradan ne diyorsun? Buradan bir şey demiyorsun. Tamamdır, sıkıntı yok, basabiliriz. O araba çok kayıyor. Araba kaçla gidiyormuş Max? Çarpacağım şimdi. Buradan mı gidiyorum? Ben nereden gideceğim? Şuradan, yukarıdan. 180 basıyor Max. Araba çok büyük ya. Arkadakiler bayağı rahat etsin diye bence. Bence buraya benim sürdüğüm yere şoför oturuyor. Arkada başkan oturuyor. Bu arada oraya hangi mal tabela koydu ya? Araba çok kayıyor zaten. Başkan ondan çaldığım arabanın daha farkında bile değil. O kadar çok arabası var ki adamın. Daha hiç sorgulamamış. Benim bu aldığım yeni Ferrari nerede diye hiç sorgulamamış. Bunlar çok yavaş gidiyor. Çakılın yoldan. Daha hiç sorgulamamış. Hiç bakmamış bile. Dur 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 dur. Sıkıntı yok, çizmedik çizmedik. Arabanın frenlerini bir geliştirek ya. Şuydu. Tamam, şöyle gidelim. Bas bas. Çok fena drift atıyor ya. Oğlum arabayı çalsak mı lan? Var ya, çalsak çok iyi olur ha. Enayi arabası değil mi? Uy, geçişi gördünüz mü? Çalsak başkan farkına varır ama ya. Belki direkt ben polislere falan arayabilir. Bu arada benim bilgisayarım çok yavaşladı ya. Şöyle bir aradan geçeyim. Bilgisayar çok yavaşladı. Dur ya, çizme, kafanın tekerin lastiğini geçireyim sana, denize fırlatayım. Her bir şey çok yavaş. Benim bilgisayar çok yavaşladı ya. Bir bilgisayar gönderecek yok mu hayrına?
Ben şöyle geçeyim. Baksana abi, drift ata ata ölüp gebereceğiz. Dur dur, sakin ben. Daha bayağı bir yol var ya. Belki geze geze gideriz. Ne dersiniz? Oo. Bas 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 bas. Devam ki. Dur! Abi bu arabanın freni hiç iyi değil bu arada. Hiç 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 bak. Kenara çekelim, bir arabaya bakalım. Ya çekmeyin artık beni, çekmeyin. Ben dünyaca ünlü bir hırsız olduğum için yani herkes gördüğü yerde çekiyor, sıkıntı yok. Doors. Oy, motor kocaman la. Bu ne oğlum? Çok büyük. Bu sefer gözlüğü takmamış Selim. Aferin Selim. Bagajı küçücükmüş. Takma dedim. Bok gibi oluyor dedim. Takma asla dedim. Görünmüyor dedim. Hiçbir şey dedim. O da tamam dedi. Takmam dedi. Kapan sana kapanmıyor ki. Neyse sıkıntı yok. Hızlıca bine. Bu arada cam açık. İnşallah ses gelmiyordur size. Şuradan şeyleri bir kapatalım. Kapıları. Tamamdır, devam. Devam. Bacım ne yapıyorsun bacım? Şuradan devam devam, bas bas bas. Bir drift kes. Oğlum çok drift atıyor ya. Başkanın şoförü bunu nasıl sürüyor ya? Ben bile süremiyorum bunu. Çok iyi bir şoför olduğum halde yani, biliyorsunuz beni siz. Çok iyi bir şoförümdür. Sen bu şey buraya geçilmiyor mu? Geçiliyor mu? Bas. Bize ne ya? Hiç çarpıyordum kız. İnşallah polisler falan şey görmemiştir ya. İnşaatçılar inşallah polislere haber vermemiştir. Nereden gidiliyor oradan? Tam sıkıntı yok. Döneriz oradan. İnşaatçılar hem adam öldürdüğümü gördüler hem de bir tanesi bana saldırmaya kalktı. Ya geç bacım. Bas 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 bas. Ben şöyle geçeyim. Başkanın arabasını götürüyorum ha dostum. Keşke arkaya öne başkanın arabasıdır diye yazabilsek. Orada nasıl geçeceğim ben 40 yıllık şoför olduğum için sıkıntı yok. Normalde hayvan gibi sürerdim de eğer ki ufak bir çizik bile olursa 200 bin dolar kesecekmiş. 500 bin dolar yerine 300 bin dolar verecekmiş. Ya devam ya. Benzin azalmış. Ya devam et, devam et. Ananı yiyeyim senin ben. Bakayım, sıkıntı yok. Bas ya, bundan sonra ışık mışık yoktur inşallah. Buraya araba gelmiyor değil mi?
Uf, çok korktum. Sıkıntı yok. Ya önümden çıkmayın artık önüm. Oy, modifiye ettirmiş. Kanlı ev değil mi lan şu? Modifiye ettirmiş abi. Abi abi dur abi abi. Abi parayı nereden buldun abi? GTA 5'te arabayı modifiye ettirmiş insanlar çok az görürsünüz. Neden olduğunu bilmiyorum ama çok az görünüyorlar. Çok nadiren yakani. Wow, çarpma çarpma dostum. Bıy, geberiyorum, patlayacağız. Az kaldı, geldik neredeyse. Oy, arabaya bak lan. Çok iyi. Arabanın şurasında metal parça gibi bir şey olmaz mı camları ayırmak için bakın. İçten göstereyim, bakın şurada tam. Niye böyle bir şey yap? Oğlum bak. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Hayvan gibi çıkılır mı? Allah'ım ya Rabbim ya. GTA 5'teki NPC'ler çok kötü. Bugün Valorant oynuyorum. Çok sinirlendim. Benim kulaklığım Bluetooth'lu. Şarjı bitti. Şarja taktım. Ben Spike C'de sanıyorum. Tamam mı? C'ye gidiyorum. Sage oynuyorum. Jett diye bir tane push var. Geliyor. Sen C'ye gidiyorsun. Sen trollsün. Raporlayın. Şunu yapın. Bunu yapın. Lan şerefsiz, diyorum ki benim kulaklığım yok diyorum. Rekabet oynuyoruz bu arada. Kulaklığım yok diyorum. A doğru gidiyorum. O zaman oynama diyor. Ben de çıktım, Alt F4 bastım. Oğlum ben nereye gidiyorum? Oo, oyunda böyle bir yer mi varmış? Oh my god. Araba spam oldu, çaktırma. Oyunda böyle bir yer mi varmış? Ben ilk defa görüyorum, çaktırmayın da. Oha. Oh my god. Ben ilk defa görüyorum bu yeri bu arada. Güzel driftimizi çaktık. Şerefsiz Jett ya. Kulaklığım şarjda diyorum, adam inanmıyordu. Oynama o zaman diyor. Sana ne oğlum? Sen kimsin bana karışıyorsun? Değil mi yani? Geldik. Ben olmazsam dedi, sen arabayı bırak git dedi. Anahtarı üstüne bırak dedi. Zaten burada çalmazlar dedi. Her tarafta güvenlik kamerası var dedi. Başkan, come to the Dubai. Gel başkan, Dubai'ye götür beni. Come to the Dubai derken Dubai'ye gel demek istemedim. Nereye koyam? Başkana koyam. <laughs> Çok çok komiyim değil mi? Nereye koyalım? Nereye? Dur dur dur. Oo, araba hareket etti la. Oo, araba hareket ediyor lan. Ne kadar. Gideyim, park etmeyeceğim arabayı. Sıkıntı yok değil mi? Yok yok. Getireceğim buraya. Başkanım. Başkanım. Getirdim arabanızı. Buraya koyacağım başkan. Oğlum benim arabam yok. Ben nasıl gideceğim? Sıkıntı yok. Başkan al başkan. Benim eve gitmem lazım. En son dünkü bölümde hatırlarsanız bizim evde bir sürü araba vardı. Hepsini patlatmıştık. Şuradan güzel bir araba yoklayalım, çalak.
Şu güzel bence. Kimse yok değil mi? Yok yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bakan yok, bakan. Ya benim arabam başkan hediye etmiş ya, başkan çok seviyorum. Bizim ev neredeydi? Ben yine bayağıdır gitmiyorum, unuttum bir tık. Şuraya gidelim hızlıca. Evimize gidelim. Bu arada tekrar diyorum, dünkü attığım bölüm bayağı izlenmiş. 150 kişi izlemiş. 149'du. Gerçekten çok teşekkür ederim. 4 like, 5 like desek düz olur yani, düz hesap. Abone sıkıntı yok, araba benim değil zaten. İstediğim gibi çarpabilirim. Uy, şu araba daha güzelmiş ya, neyse. Oğlum ben niye az önce buradan göstermiyor muydu? Selamünaleyküm dostum. Oğlum ne diyecektim? Ha, abone olmayı asla unutmayın bakın arkadaşlar. 10 abone olmuşuz. Dün baktım 9'du, bugün 10 olmuşuz. Herhalde bugün olmuşuz. Tam olarak ben de bilmiyorum. Arkadaşlar başka oyunların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ne tür oyunlar? Korku mu? Outlast falan oynayabilirim. Korku olabilir. Macera olabilir. Aksiyon olabilir. Oyunların isimleri yazarsanız eğer ki bende varsa ben indiririm, oynarım. Bu kadar. Oo, şunu şey sandım ya. Neydi ismi? İsmini unuttum, bir dakika. Honda S2000 sandım bir anda çok. Az önce şurada güzel bir araba vardı, onu çal. Onu bulabilsem. Niye herkes çarpmıyor? Neyse, devam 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 devam, çarpma artık. Uuu, bas. Çok iyi araba sürerim bu arada. Benden iyisi mezardır. Bak. Benim araba direksiyon çevirince kollarım yamuluyor. Sıkıntı yok. Oğlum bir sus be. Devam ki. Ah. Belediye başkanından diyor. Neyse sıkıntı yok. Oha lan, ne yaptırmışlar bunlar? Oha. Çok mantıklı. Aç lan kapıyı. Oha, ben burayı ilk defa görüyorum. Diğer bölümde bu evi soyacağım oğlum. Nerede bu harita konumu? Burada bir yerde. Ben bu evi soyacağım oğlum. Bekleyin, evi soyacağım ben. Güzelmiş bu ev. Sevdim bu evi. Miko Miko. İşte bas hemen. Bu arabayı da bir yere saklamam lazım. Ben çaldım bütün arabaları saklıyorum zaten. Babam görmesin diye. Bas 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 bas. Oğlum araba hiç hızlı değil ya. Başkanın arabası daha hızlıydı. Bıy. Ay. Orada nere lan? Oğlum bura nere? Okul mu bura? Okul mu ora? Evet, okula. Bayağıdır okula gitmiyoruz dedim. Gitmiyoruz işte ya. Salla okulu, ne yapacaksın sanki? Mühendis mi olacağız? Bilgisayar mühendisi mi olacağız? Mimar mı olacağız? Uuu, şöyle bir hava atalım. Aslında bir tane araba çalıp buraya gelince hava atacaksın var ya. Bütün kar. Ha, konuşamıyorum kızlara. Bas. Neredeydi la? Ha, şurada bizim ev, tamam tamam, sıkıntı yok. Şuradan geçelim, belki şurada güzel başka bir araba vardır. Oğlum bu ne? Tüm niye hepsi aynı araba? Çık şuradan.
Baba aç kapıyı baba. Aa, biri geliyor lan eve. Kim o lan o? Kim lan o? Bahçıvan abi selamünaleyküm. Sıkıntı yok, araba benim değil. Abo bu kim lan? Aha abim, şerefsiz abim. Aha bu kim lan? Aha bunlar kim oğlum, ne oluyor? Lan sana bak, kaç kişi attın lan abi? Ey? Saplayayım mı bıçağı lan şimdi sana? Kaçın. Bak şu kadın kim mesela, ben bunu tanımıyorum. Bizimkiler nerede yani? Kaçma lan buraya. Kasap bıçağıyla doğrarım lan ben sizi. Oo, babam yeni yer yaptırmış la. Ben burayı ilk defa görüyorum. Oh my god. Oh my god. Oo. Islanalım biraz. İçimden geçiyor, içimden geçiyor. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız beğenin, abone olun falan bir şeyler yapın. Başka videolarda görüşürüz ve bay bay.